Güzel.
Hocam ne yapacağız?
Çıkaracağız raporu ya. Hallediyorum.
Mert. Ben oturuyorum, sen
Yok ama bak şimdi oturacak zamanım yok. Bir sürü şey var. Siz nakit getirdiniz mi?
Evet.
Tamam, siz şu dolaba koyun, tamam mı canım?
Tamam hocam.
Koyun, sonra gidin işi halledin, yanıma gelin ki doktorlara ben söyledim ya, onlara hemen 4 olmadan çıkışı yapalım yani, tamam mı canım? Onu demeye çalışıyorum.
Hocam şu an nasıl yapalım onu söyleyeyim de.
Siz bak, benim sekreterim var. Şu
Hocam geçen de çok yorulduk. Yanlış anlamayın.
Evet.
Hani rapor alacağız, onu yapacağız, bunu yapacağız.
Şimdi hemen halledeyim diyorum. Onun için diyorum hızlı hızlı olalım yani. Ben, o, bir de bir arkadaşla birlikte üçlü üçlü hemen halledeceğiz, tamam mı canım? Sen parayı şuraya koydun mu?
Tamam. Hocam ne kadar katalım?
Altı abi.